Merhaba, adım Ayça Sera, ee, yetmiş altı yaşındayım. Size anlatacağım hikaye diyeyim. Benim babamla olan ilişki, ilişkimiz ee, ve sonucunda geldiğim nokta diyelim. Ee, babam Boşnaktı ve bir derebeyi oğluydu. Ee, çok sert yetişmiş veyahut da sert şartlar içinde yetişmiş ama e, ailesi tarafından hep pohpohlanmış diyeceğim. Bir çocuk olarak büyümüş, kendine her şeyi mübah gören, e, çok sert mizaçlı bir insandı. E, hep erkek evlat isteyip üç tane kızı olduğu için belki de <laughs> bizlerle olan münasebeti e, zordu. Onun için de zormuş. Sonradan bunu anladım. Biz kızlar için de çok zordu. Ee, babamla zaten akşam eve geldiğimde hoş geldiniz, sofrada afiyet olsun, iyi geceler dışında pek bir münasebetimiz olmadıydı. Getirdiği yasaklar haricinde. Babamı sevmedim. Ee, anneme de güzel davranan bir adam değildi. Onun da belki, belki değil, onun da getirdiği bir takım sevmeme sebeplerim olsa gerek. Her ne halise kocaman kız oldum, evlendim. Aradan çok seneler geçti. Ee, babam çok yaşlandı. Hatta artık ne diyoruz ona? Ee, ate getirdi diyelim. Öyle bir durumdaydı ve ondan sonra biz işte e, Amerika'da yaşarken babamın vefat ettiğini annem telefonla haber verdi. E, Amerika'dan Türkiye'ye cenazeye gelmek biraz organizasyon istiyor. Ertesi gün ancak yola çıktık. E, ve ben New York'tan uçağa bindikten sonra herhalde bütün değilse de yarı yola kadar hüngür hüngür ağladım. Hayatımda çok nadir öyle ağlamışımdır. Ee, hem ağlıyorum hem düşünüyorum. Sevmediğim birinin arkasında <laughs> niye böyle ağlıyorsun diye. Sonra da düşündüm ki Keşke tanısaydım da tanımış, tanıdığım babamın arkasından ağlıyor olsaydım dedim. Keşke o da beni tanısaydı dedim. Bu böyle kaldı. Ee, ama yani demek ki içime yer etmiş. Aradan gene çok uzun seneler geçtikten sonra bir takım okuduklarımla, konuştuğum işte eş dostla bir noktaya geldiğim zaman düşündüğüm şu oldu ki bu adamcağız dokuz yaşında yanılmıyorsam Saraybosna'dan o zamanki Osmanlı'nın başşehri İstanbul'a gönderilmiş okusun diye, yani evinden kopmuş o yaşta. Ondan sonra da hiç kimsesi olmadan hayatına devam etmiş, öğretmen olmuş vesaire. Annemle tanışışı bu. Babam hiç konuşmazdı. Geçmiş hayatını belki mesela enteresandır, damatlarını çok daha fazla konuştu. Ee, bir takım şeyleri ben hep kocamdan sonra duydum. Babam böyle dedi, babam böyle dedi diye. Bize hiçbir zaman konuşmadıydı. Demek ki içinde işte o memleketinden kopmuşluğun belki verdiği e, ve kendi ayaklarının üzerinde durabil, durmak mecburiyeti onu daha da sert bir insan haline getirmiş. Yetiştiği çevre, o zamanki e, sosyal yaşam diyeyim ona, zaten o kadar e, katı bir bakışı vardı ki dünyaya. Bunları o zaman ne benim ne öbür kızlarının anlamasına imkan yoktu. Ee, ama dediğim gibi bir takım şeyleri öğrendikçe, okudukça babamı yargılamaya hakkım olmadığını fark ettim. Onun ayakkabılarını giymeden, onun yaşadığı hayatı yaşamadan yargılamamak lazım olduğunu anladım. Ondan sonra ruhundan özür diledim. Onu affettiğimi söyledim. Ve bende bu bir huzur yarattı. Ha, babamı sevdim mi? Ondan sonra hayır, sevecek bir şey zaten yok. Bunun, veya şöyle diyeyim, bu hayatta bunu yaşamaya gelmişiz. O bana bunları yaşatıp bir şeyler öğrenmek için Üstüne almış bu görevi. Ben de bunları yaşamayı kabul edip gelmişim. Onun için kavga etmenin hiçbir alemi yok. Ruhu şad olsun diyorum. Hepsi bu kadar. Şimdilik söyleyeceğim. Ee, ne bugün yaşayan insanları yargılayın, ne geçmişini yargılamayın. Daha değişik, daha sevgiyle bakmaya çalışın, daha affedici olun. Bunun sıkıntısını siz de yaşıyorsunuz çünkü.